Son olarak bir tekrardan kontrol edelim. Ee, kodlamaları yaptıktan sonra son olarak kodları e, projelere aktaralım. Ondan sonra deneme aşamasına geçeceğiz. Hepimiz şimdi kodları yazıp e, Arduino kartlarımıza atalım kodları hep beraber. Aynen böyle devam. Aynen. Bravo. Kızlar ötüyor mu? Baston. Tamam. Buradaki kodların aynısını buradan aktaracağız. Ee, kablolar çekerek. Şuradan örnek veriyorum. Gaz uyarı sistemimiz var ya. Buradaki kabloların aynısını şuradan kablolar çekerek kodlayacağız. Tamam mı?
Biz akıllı baston yaptık. Görme engellilerin hayatını kolaylaştırmak için.
Şimdi projemizin amacı çöpümüzü atarken elimizin kirlenmemesi, otomatik olarak açılıyor. Mesela bu çöpü atacağım. Dokunmadan açılıyor. İçine atıyorum, geri kapanıyor.
Bununla da otomatik su sebilim. Böyle elimizi gördüğümüzde şey yapıyor.
Projemin adı yangın alarmı. Önüne duman gelirse veya ateş gelirse bu sayede ötüyor ve böylece kurtulabiliyorsunuz yangından.
Hocam şimdi bu yaptığım akıllı saksı e, kuru olduğunda toprağa çiçeğin ötecek. Şu anda kuru.
Hmm.
Suyu dökünce ama
Suyu dökünce ötmüyor.
suyu dökünce ötmüyor. Şu anda toprağı nemli ama çiçek çiçekleri günlük hayatta sulamayı unutabiliyoruz. Çiçekler kuruyabiliyor. O yüzden e, bu sistem sayesinde çiçek kuruduğunda haberdar olacağız ve çiçeği kurumadan sulayabileceğiz.
Evet. Gençler şu an hep beraber birlikte L E D yapacağız. Arduino'da L E D yapacağız. Şu an tahtada gördüğünüz sistemin aynısını sizden istiyorum. Sizler L E D'i yaktıktan sonra, L E D'leri yaptıktan sonra beraber kodlayacağız, tamam mı? İstediğiniz yerlere takabilirsiniz. Artı ve eksi enerji gelecek şekilde. Evet, bravo, süper. Aynen, aynen oraya çekiyorsun, süper. Şimdi aynısını bunlara da yapacaksın. Hadi bakalım, artı eksi enerji vermeyi unutmayalım. Tamam mı? Buraya getirdik. Şu şekilde.
Çocuklar ilk olarak yarışma konularını belirleyip o konular hakkında projeler üretiyorlar. Bu projeleri ilk aşamada bilgisayar üzerinden tasarlayıp ondan sonra da kendi takımlarıyla beraber bunu hayata geçiriyorlar. Hayata geçirdikten sonra da projelerle beraber yarışmalara başvurup yarışmalara katılıyoruz. Şu an çocuklar aslında biraz da gündelik hayatta insanların karşılaştığı problemleri çözebilmek adına projeler ürettiler. Örnek vermek gerekirse akıllı bastonumuz var görme engelliler için. El ile çalışan, hani elimizi gösterdiğimizde çalışması sağlanan bir su sebili tasarladılar. Onun haricinde park sensörü tasarladılar araçlar için. Ondan sonra yine saymam gerekirse gaz sensörü tasarladılar yangınlar için. Yarışmalar zaten bizim hazırlanmamız için önce bir eğitimimiz var. Ee, Çocuklar burada eğitim görüyor. Yaklaşık üç ay süren bir eğitimden sonra yarışmalara hazırlanıyoruz. Çünkü burada gördüğümüz programları öncelikle eğitimlerimizde gösteriyoruz. Ondan sonra yarışmalara hazırlanıyoruz. İlk öncelikle bilgisayar temelli de oluyor. Onun harici uygulama da oluyor. Örnek veriyorum, bilgisayarda üç boyutlu tasarım yapıyoruz. Ondan sonra bu tasarımları yazıcılarımızdan çıkartıyoruz. üç boyutlu tasarım, oyun geliştirme, robotik kodlama, kodlama derslerimiz oluyor. Yine projelerde ihtiyacımız olduğu için ahşap geliştirme derslerimiz de oluyor. Zaten sıfırdan başlıyoruz eğitimlerimize. Sıfırdan başladığımız için her şeyi öğrenebilirler. Aklında projesi olan, hayali olan bütün çocukları atölyemize bekliyoruz. Bütün desteğimiz, bütün amacımız onları desteklemek ve hayallerine ulaştırmak.
Ben burayı ilk gördüğümde çok beğenmiştim ve e, robotlara ilgim var. E, görme engelliler için akıllı bir baston tasarlıyoruz. Ben ileride bu projelerle e, yarışmaya katılmak istiyorum. Gerçekten çok iyi çünkü e, şu an durumu olmayanlar da olabilir ve buraya gel- buraya her çocuğun gelmesi bir haktır. Hayallerinizin peşinden koşun. E, neye ilginiz varsa oraya gidin.
Bu tür konulara ilgim olduğu için bu kursa yazıldım. Burada kodlama, üç boyutlu yazıcılarla beraber arkada gördüğünüz figürler ve benzeri şeyler yapıyoruz. Şu anda arkadaşımla beraber akıllı saksı projesini yapıyoruz. Bu atölyeyle beraber ben o yarışmaya katılacağım. Atölyeyle beraber o yarışmada birinci de olacağım. Burada çok mutluyum. Bu birincisi. İkincisi olarak bize bu imkanları sağladığı için Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı'na çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle birazcık kaygıyla başladım, tedirgin oldum. Ee, çünkü daha ilk defa tanışacağım bir ortamdı. Ama çok şükür katıldım ve çok mutluyum şu anda. Ee, normalde vardı ama bu burası bana destek oldu ki böyle projeler yapmaya başladık. Ee, buraya başladığımdan beri böyle uygulamalardan kod yazmaya başladık ve şimdi proje çıkardık, akıllı baston. Görme engelliler için tasarladık. Ee, bazı kaldırımlarda görme engelliler için tabii yerler var ama Her kaldırımda yok ve bazı yerlerde kaldırım olmadığı için e, bu proje bence çok mantıklı geldi. Görme engelliler için hayatı kolaylaştırdık diye düşünüyorum.
Yani bayağı güzel bir yer. Ben mutlu mutlu geliyorum buraya. Önceden bazı şeyleri biliyordum, bazılarını burada öğrendim, diğerlerini ise gel- geliştirdim. Mesela algoritmaları, Tinkercad'de bir şeyler yapmayı gibi şeyleri öğrendim. Bu bir yangın alarmı. Yani bir gaz sensörüyle yaptım, yaptık. İşte yarışmalara katılıp birinci olmak istiyorum. Kendime güveniyorum. Başkanımız VahapSeçer burayı yaptırdı. Bu sayede ben de burada teknolojiyi bayağı iyi öğrendim. Bayağı önemli. Her yerde teknoloji var günümüzde.